Silelim bakalım.
Sil bakalım.
Çöp kutusu nerede? Çöp kutusundan da silelim.
Şevo, vallahi akıllı kadınsın ha. Ben bak senin yaşadığın şeyi yaşıyordum. Evvelden çok yaşıyordum. Çöp kutusundan silmeyi unutuyordum ben, biliyor musun kız?
Al bakalım.
Teşekkür ediyorum. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Bir mutfağı var, yıkılsın mutfak yıkılsın ya. Eti ayrı güzel, balığı ayrı güzel. Karidesleri mincik mincik. Nasıl lezzetli biliyor musun? Bilhassa ayva tatlısı. Ayva tatlısını mutlaka tatmalısın diyorum sana. Ben epey yedim, sen de bir şeyler ye, ödersin. Oldu, görüşürüz.
Şeytan görsün senin yüzünü.
Tövbe de, tövbe de ben korkarım. Selamın kavlen. Ödüm haydi, hayra karşı.